Beyler, kendi çayınızı kendiniz koyun. Hele bir anlatın bakalım. Siz bu Yavuz'un adresini nereden öğrendiniz?
Restorana babamın adamıyla gitmiş İlyas. Oradan Ercanların götürdüğünü görünce de takip etmiş. Beni aradı. Ben de gittim aldım.
Sorması ayıp. Sen niye bizi aramadın da kendi başına iş yaptın? He?
Yardım isteyecek halim yok Behzat. Ben kendi işimi kendim görürüm. Yavuz benim evimde kalıyor. Güvenliği için de zamanında az parasını almadım. Bu kadar da hakkıdır yani, değil mi?
Sağ ol Yaman. Sağ ol. Hayatımı kurtardın. Beni %100 öldürecekti o Ercan.
Ercan neredeydi Ercan? O niye yoktu orada?
İlhan abisini açığa almışlar anladığım. Herhalde onunla kaçacak. Ne bileyim nerede.
Kaçacak olsa senin kafana sıkardı Yavuz. Niye böyle bir acemilik yapsın?
Ya siz benden ne istiyorsunuz anlamadım ki. Şok halindeyim. Kaçırıldım.
Ya iyi iyi. Bahar iyi. Zırt pırt kızı arayıp dışarıya çağırmazsan yani en fazla sen öldürülürsün. İnsanların başını belaya sokup ondan sonra da şoka giriyormuş.
Ben buraya sen Yavuz'a yüklen diye gelmedim. Hızır Reis, Yavuz benim için değerli. Yavuz'u fidanlığa götür, gelip görüşeceğim dediği için geldim.
Birader getirdin sağ ol. Şimdi de cehennem ol git. Burada senin yüzünü görmek isteyen yok. Yapman gerekeni yapmışsın. Şimdi hava atmaya mı oturuyorsun, para mı istiyorsun anlamadım ben yani.
Sen kimsin ulan benimle böyle konuşuyorsun?
Beyler, bir sakin olun.
Ne demek lan sen kimsin? Senin gibi soysuz değilim. Kim olduğumuz belli. Hırsızın oğlu.
Beyler yapmayın, ayıp oluyor. Biz bir aileyiz ya.
Oh! Yahu ayıp oluyor. Ya İlyas, enişte, bunlar birbirlerini öldürecekler, bir şey yapsanıza. Beyler!
Bitti mi?
Enişte! Enişte silah ver.
Ercan, Ercan.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.